Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Evren Craft oynayacağız. Daha önceden ilk videomdan Evren Craft oynadığımı çok adım gibi hatırlıyorum. Bakın işte Evren Craft. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şurada bir tane pislik var. Ve sinirlendi, bana geliyor. Benim kaçmam gerek. Hop. Yemek yiyeyim. Oh. Really? Lav kovalarını böyle kullanabilirsiniz bu arada. Bende fazladan bir tane daha var ama hiç kullanmayacağım. Sonsuz taş yapmak için lazım olabilir. Şöyle bir bakalım. Bir tane pickaxe yeterlidir bana. Pickaxe. Hop, bir tane bundan, bir tane bundan. Demirin canı yarıya düştüğünde evet, taşı kullanacağım. Şimdi benim ne yapmam gerek abi? Benim ne yapmam gerek? Bakalım. Şu an açlığım var. Açlığımı halletmem gerek. Hala da pişiyor. Yoktan et üretiyor. Neyse. Biz işimize görelim. Burada Enchanting Table var. Tabii bir şey yapmamız gerek. Enchanting Table var. Bundan büyü basabiliyoruz. Ve spawner'ımız da varmış. Aslında Enderman spawner'ı yaparsam ve oradaki Ender gözleriyle End adalarına gidebilirim açıkçası. Ve bu dünyada End adaları var ama birazcık garip var. Ha, şu yukarıdaki şeye gitmem lazım benim ama nasıl? Elytra ile gidebilir miyim acaba ya? Gidilmez ya. Evet, gidemem çünkü çok şey uzakta ve havai fişeğim yok. Kısacası Elytra işi yattı. Benim çok fazla bloğa ihtiyacım var ve nereden bulacağımı biliyorum. Bak, bir tanesini bırakmam gerek ama. Abi neden diye sorarsanız Evren Craft'ta her bulduğunuz bloğu şu karşımdaki adaya yerleştirmem lazım. Selamun aleyküm. Oy. Ha, hala da proluğumuz var. Ha. Oha, ama da çok varmış. Dostum tamam, ben sizin hepinizle yüzleşemem. Çekil lan. Bu. Oğlum, yaklaşma, tamam mı? Oğlum her zombi de benim peşimde ya. Hop. Pist, gelme lan.
Hop. Birazcık uzun sürecek gibi ya. Klasik taktikleri kullanacağım. Direkt ben dibisine geleceğim. Ne oldu lan? Abi az önce çok garip bir şey oldu. Zombi geldi, aşağı düştü. Şuraya gitsek aslında iyi olur ya. Neyse. Hop, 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 hop. Abi bloğum yetmeyecek ya. 60 tane olan blok şimdiden yarıya düştü bile. Müzik gitti böyle. Müzik gitti masıkça. Müzik gitti masıkça. Aha. Enderman'leri hemen almam gerek. Daha doğrusu Enderman yumurtalarını. Onları da alacağım, yere koymak yerine onlarla kapışacağım. Ama ilk önce bir tane spawner alanı yapmam gerek. Zaten elimde bir tane spawner alanı var. Evimin tam altı. Zaten biliyorsunuz Minecraft'ta gelen güncellemelerden dolayı artık yaratıklar karanlık, spawnerlar sadece karanlık kötü yaratıklar yapabiliyor. Neyse. Yaratıklar sadece karanlıkta doğabiliyor ama bize düşman. Düşman olmayanlar doğabiliyor. Zaten az önce gördünüz. Tüh. Abi Ender Pearl olsa ne kadar da kolay olurdu ya. Aman aman düşmeyeyim aman. MP C. Va. Ya benim gibi Baba Pro'yu nasıl yenersiniz ya? Ah, yağmur da durmuş. Güzel. Okey. Hadi Emir. Al. Tamam, bu kötü oldu. Geri çekil. Geri çekilmeni istiyorum. Aga be. Eskiden Minecraft'ın daha eski sürümlerinde su zombilerini öldürdüğünde altın çıkıyordu içinden. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Bir de ben balta kullanmıyorum. Balta da yeter benim. Burada büyütecek herhangi bir şey yok. Tarlada yemek var. O neydi? Bir kere videoya girdiğimde her şey benim videomu mahvetmeye çalışıyor, yemin ediyorum ya. Neyse. Neye gitsem, neye gitsem. Benim şuraya yol çekmem gerek. Bakayım evimin altında daha fazla böyle şeyler var mı? Blok. Aa, üst katlıymış lan burası.
İş görür. Bir tane de şuraya koyalım ki beyazı da buldum. Saklambaç gibi bir şey. Tabii sadece oldukları yerde duruyorlar. Hiç değişmiyor yerleri. Artık bulmak size kalmış. Vaa! Öldüm sandım. Nasıl çok olur. Lahmacun. Lahmacuna bayılırım. Şu an olsa 7 tabak yerim. Bu derece lahmacun hayranıyım. Lahmacun. Hop. Hop. Abi çok yaklaştım. Kesin yetecek blok ha. Kesin. Hop hop hop. Yukarı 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 yukarı. Bakalım. Abi bir de Bed Wars videosu gelsin istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam 7 like gelirse, ay ne 7 like lan? Bu videoya tam 5 like gelirse Bed Wars videosu çekeceğim ama Minecraft'ta değil. Bakalım bakalım. Şöyle. Hala da yetişemiyorum. Kanser olmak üzereyim. Blok çek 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 çek. Hadi. Hadi evet. Evet okey. Geldim. Sonunda be. Sonunda geldim bu odaya. Gelmek için neler verdim bilemezsiniz. Sonunda geldim bu odaya. Yani bu adaya. Şimdi hepsini teker teker alıp gidip bizim bir şeyler yapmamız gerek. Ama amacım bunlar değildi. Amacım başka bir şeydi. Şimdi bakalım. Aa, ışınlanma meyveleri iş görmez. Işınlanma meyveleri bu diğer çok şey. Anlarsınız ya, işe yaramaz. Şöyle bunun aha içlerinde bir şey var olduğunu biliyordum. Aha, Endermite ve Enderman. Ve düşen beton bloğu. Alaka. Dur, adanın içinde daha fazla şeyler olabilir belki. Neyse. Enderman adasına geçtik bugün. Ender... Aa. Embloz. Abi.
Aramama gerek kalmadı. Bakıyorum da koymuş. Vay şerefsiz köpekler. Kaç tane gerekiyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane lazım. 6 tane Ender gözü lazım bana. Bakıyorsunuz, korkusuzca gidiyorum. Evet, korkusuzca da öldüm. Neyse. Bugün Enderman spawnlarını da aldığıma göre Enderman şeyi. Şimdi o zaman birazcık Enderman kesmem gerek. Hop. Artık iskelet spawner'ı değil. Enderman spawner'ı. Tamam. Şimdi benim bir şey yapmam gerek. Şöyle şunu alalım. 1, 2, 3. 1, 2. Aa, üstümdekini kırmam gerek. Hop hop hop. Endermanler de olmalı. Birazcık daha karartmam gerek odayı. Hadi doğ. Ha. Selamünaleyküm bro. Ah, üstte. Hadi lan. Hadi. Enderman spawn. Abi aklıma daha geldi. Bu sefer de üstte bir tane spawner yapacağım ki çok uzak yerlere spawn olmasınlar. Neyse. Ha, akşammış zaten, iyi iyi. Okey. Lan. Bir tane Enderman spawner'ı, bir tane şey. Enderman. Güzel. Doyun benim. Ha, ne oluyor? Lan oğlum, teker teker gelin. Tamamsanız. Uy, ortada çıktı, neyse. Benim 3 blok yukarı çıkmam gerek ki. Daha abi neden 3 blok yukarı çıkıyorsun diyenler varsa bu bir Minecraft bilgisi. Yani her oyuncu anlar bunu. 3 blok yukarı çıktım ya ben şimdi. Hop, vurdum ama o bana vuramıyor. Neredesin bakayım sen? Aa, burada.